Haboş.
Hanımım.
Bak sirkesini sarımsağını bol koyun. Geçen gün yaptığınızı ağız tadıyla yiyemedik.
Sen hiç merak etme hanımım. Ben bu sene iki katı sirke koydum.
Kız abla, senin bu kayınvalide de başkomutan gibi ha.
Ha.
Allah yardımcın olsun vallahi.
He, o başkomutan biz de erleriyiz. Burası da ordu evi. Şu hale bak. Sanki kıtlık çıkacak yedi yıl sürecek. Ona göre turşu kuruyoruz. Tövbe tövbe.
Kızlar bir yardım edin de taşıyalım şunu hadi.
Yettim abla, yettim. Pek yetemedin sanki.
Kız şunu düzgün tutsana.
Kızlar!
Abla mı dedi o bana?
Ne oldu Hurşit?
Hah, hanımım müsaadenizle. Ya hele bir gelin yardım edin, taşınacaklar var.
Ne taşınca?
Canfeza Hanım biraz alışveriş yapmış da.
Ne yapalım yaptıysa? Kapıda adamlar var. Onlar taşısınlar. Kızların burada işi var.
Vallahi kapıdaki adamlar yetecek gibi değil hanımım.
Allah Allah.
Ay hanım anne ben merak ettim. Ne almış acaba? Bir bakacağım.
Hadi hadi.
Ana. Aa.
Vay anam vay bu kız. Vallahi canımıza ot tıkayacak ha.
Ay deve yüküyle alışveriş yapmış ya bu.
Ya Elçin ben vallahi ömrü hayatımda bu kadar alışveriş yapmamışımdır ha. Bak Yılmazların servetini bu saçaklı kız tüketecek. Yuh yani yuh.
Ya böyle de çok yakıştı sana ha.
Size de dalgalı çok yakıştı.
Ya <laughs> canım benim. Hep yapalım böyle şeyler.
Yapalım Süreyya anneciğim.
Ya anneciğim diğer dillerini yerim senin. <laughs> Ay canım.
Canfeza, bunlar ne böyle?
İhtiyacım olan şeyler vardı, onları aldım.
İhtiyacın olanlar öyle mi?
Evet.
Peki bu da mı ihtiyacın?
Ee, onu beğendiğim için aldım.
E, pekala ama o odada bir koltuk var zaten.
Kendi odama kendi zevkime göre bir koltuk seçmek istedim. Burası senin de evin demiştiniz, yoksa öyle değil mi?
Öyle.
Gidelim mi Süreyya anneciğim? Hadi gidelim.
Ya hanım anne gördün mü? Bu dışlanmış gelinleri tepemize çıkartırsan böyle olur. Bu saatten sonra da geri dönülmez. Vallahi hepimize geçmiş olsun.
Felek, az şunu da al hadi.
Ah vallahi belim çıktı ha. Of. Ay bu kadın resmen bir orduya turşu kurdurttu bize ya. Tövbe tövbe. Ay otelde ne şık bir hayatımız vardı biliyor musun? Ben düşündüm de bence ben otel kadınıyım. Yani ömür boyu otelde yaşayabilirim ha. Ah öyle güzel bir şey yani. Ah sushi muşi bile yedik. Kız Gülizar, Eltim sen beni dinlemiyor musun?
Sen de dinliyor. En son şey dedin ya işte, şey dedi, sushi dedi.
Felek. He Gül. Mahir Bey'le Canfeza Hanım'a sesleniver, büyük hanım sofraya gelsinler dedi.
Ha, ben giderim de elime bir şey verin, o zaman boş çıkmayayım.
Al hadi şunu.
Ah, ah, ah taş yağacak başımıza he. Kız Gülizar, bu evde her gün bir afet oluyor he. Ya hanım anne hangi akılla bu kızı sofraya çağırır ya?
Ay ne yapsın kadın? Kendi evinde kaç gün odalara kapanacak? Hani kabullenmek zorunda bir yerde. Sonuçta olan oldu. Evlendiler artık, bitti yani.
Yok, hayır bu iş bu kadar kolay olamaz. Bu işin altında bir iş var ha.
Ay ne işi olacak Sevde?
Var var bir şey var. Ben hanım annenin ciğerini bilirim. Bana öyle kolay yedirtemezler.
Ay sen de Allah aşkına, kadın tek torunundan olmak istemiyor işte. Mahir de çekip gidecek diye korkuyor, o yüzden razı oldu. Bak Sevde, sen illa her şeyin altında bir şey arıyorsun, yapma bunu. Arama.
Mahir de Mahir, ne kıymetli torunmuş ya. Kız Gülizar, bir bak bakayım.
Hı.
He, ne var böyle sen süslenmişsin falan, hayırdır?
Ne oldu? Bak yine yapıyorsun. Her şeyin altında bir şey arıyorsun, yapma. Arama Sevde.
Tamam, tamam peki.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.